Anahtar yok.
Nasıl yok?
Gülsüm'de kaldı herhalde. Gerçi vardı yanımda ama. Hiç.
Bırak sigara. Hadi geç içeri biraz dinlen.
Ah. Dünyanın parasını verdi, bunu aldı. Bayıla bayıla aldı. Düğünümde giyecek.
Neden veriyorsun? Bırak kalsın o zaman.
İhtiyacı olan birileri giysin.
İyi çocuklara söyleriz, onlar halleder.
Yok ben yapayım. Ben yapayım, başka türlüsü yakışık almaz Ferhat. Olmaz. Ay. Bak bu. Bu bizim karne günümüz. Abimle benim karnem pek iyi. Ablamın kırıklarla doluydu. Babam hiçbir şey söylemedi. Kimse kalmadı fotoğraf. Hayallerimiz vardı. Umutlarımız. Hayat çok garip. Çok acımasız. Polis akademisini kazandı. Ben o zaman senin oturduğun yerde bir divan var. Orada yatıyorum. Bir geldi sabah haberi almış, fişek gibi geldi buraya. Aa, Aslı yaptım, oldu, oldu, oldu. Tuttu beni havalara uçurdu. Abi dedim ben korkarım ama ya sana bir şey olursa. Ben dedi ki senin gibi bacım varken bana bir şey olur.
Alo.
Ha Ferhat, bu adamların yeri bulunmuş. Ee, haber sağlam kaynaktan.
Neredelermiş?
Dur, dur ben sana şimdi adresi mesajla yazacağım.
Eyvallah, tamam baba, sağ ol. Benim bir işim var Aslı. Dışarı çıkacağım. Halledip geleceğim hemen. Biraz uzaklaşırız, seni gelip alacağım.
Tamam.
Gülsüm gelsin mi yanına, ister misin? Olsun mu yanında?
Yok istemiyorum. Yalnız kalayım ben daha iyi.
Hayır. Kapıyı kilitle bakayım arkamdan sen benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.